Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere huzur işlemini anlatıyorum. Huzur işlemi nedir? Evinizde, işinizde, her yerde huzur olmasını sağlayan bir işlem. Bu işlemde bu çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin güzel ve olumlu, mutlu olduğunu göreceksinizdir. Ve değerli kardeşlerim, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese de ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz. Sizler de ücretsiz yıldızname bakımını yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken beni takip etmek. Bekliyorum. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Sizlere bugün ölü toprağıyla yapılan büyülerin bozulmasını anlatacağım. Bu yapacağımız işlem üzerinizde yapılmış olan bütün o tarz büyüleri bozar ve sizi olumlu bir hale getirir. Bu yazdığımız kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tabii bunu yapmadan önce isim, doğum tarihi ve anne isminizi yazın. Dediğim gibi işleminizi yapın ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşırlarsa, hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterlidir. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun.